bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum.
E, Hilvan'da ne gibi eksiklikler var?
Ya Hilvan'ın çok eksik şeyleri var. Şimdi Hilvan kurulduğundan beri bak suyumuz yok.
Evet.
Gelen bakanlar yani gelip de diyor ki işte barajdan su getirmiş, suyumuz eksik, kanalizasyonumuz yok. Burada şimdi burada bir iki tane fabrika kurulsa iyi olur yani. Bir işsizlik dolayısıyla buradaki vatandaşlar fakir fukara hepsi işçilik mevsimi olarak gidip yani başka yerlerde çalışıyorlar, fındık toplamaya gidiyorlar.
İş, işsizlik de var o zaman. Evet.
Burada işçi pek fazla iş yok yani.
Teşekkürler beyefendi.
İki yıl, üç yıldır su gelecek.
Evet.
Su hala gelmemiş. Açtığı zaman bütün hortumlar patlıyor maalesef. Çok sokaklar yıkılmış yani.
Ya şu anda su sıkıntınız giderilmedi mi?
Yok, kesinlikle.
Şeydi, e, su verilecek haberleri falan çıktı.
Verdi, geçenlerde açtılar, kaç yer patladı.
Evet. Yani e, şebeke su, şebeke boruları patlıyor su açıldığı zaman.
Evet.
Peki şu anda su yok o zaman.
Su yok, şu anda gelmiyor. Bazı mahallelerde hiç gelmiyor.
Elektrik sıkıntısı var mı?
Yok.
Yok. İşsizlik.
İşsiz var.
Pe- e, peki işsizliğin giderilmesi için neler yapılabilir?
Çok yani. Vallahi bilmiyorum.
Sosyal faaliyet var mı Hilvan'da?
Yok. Sıfır.
Yani ben su mu diyeyim, elektrik mi diyeyim, işsizlik mi diyeyim, sosyal hayat mı diyeyim, ne diyeyim ki abi ben sana?
Her şey sıkıntı diyorsunuz.
Her şeye sıkıntı yani.
Peki su verileceği söylenmişti. Verilmedi mi su?
Daha veriliyor. Daha kandırılmaya çalışıyoruz gelecek.
Ee,
O ben kendi babam mesleğim.
hı hı.
Ama ben normal olarak diyorum yani. Yani fabrikalar açılabilir, iş verilebilir. Yani daha doğru cezaevi yerine fabrika açılabilirdi.
Hilvan'ın suyu yok.
Evet.
Hilvan'ın mahallelere gidin bakın. Hep kanal gibi olmuş. Sular her yerde birikmiş. Yağmur yağdığı zaman hep altyapı yok. Hep dışarı çıkıyor.
Peki Hilvan'a su verileceği söylenmişti son bir ay içerisinde.
Bir ay değil. Bu beş yıldır seçim, bu üç tane seçimdir. Üçüncü seçim.
Evet.
Hemen seçimin bir hafta, hafta sonra dedi su gelecek. Bu üçüncü seçim de geldi. Elektrik sıkıntısı yok.
Yok, elektrik sıkıntısı yok.
Yok, fazla yok.
Yol altyapı.
Yol, altyapı var.
Yani sıkıntılar,
Tam sıkıntı yok.
Görmeniz için mahalleler dolaşmanız.
yani şehir merkezinde aynı sıkıntılar var mı?
Şimdi şehir merkezi, şimdi Mustafa Kemal'in orada
Sokaklar görmeniz.
Evet.
şu anda kapalı. O pislik hep dışarıya çıkıyor. Mustafa Kemal'in önünde.
Su, İlkokulumuz.
İlkokulumuz. Hilvan'ın her tarafı sıkıntı daha doğrusu.
Bir, evet.
İşsizlik, e, altyapı, zaten suyu hiç söylemeye gerek yok. Biz üç dört aydır dışarıdayız, dışarıda çalışıyoruz. Geldik. İnan ki iki üç gün su yoktu ki evin içini, hanım evin içini temizlesin. Daha telefon açtık, tankerle su gelmiş. O suyu da bir misafir geldi mi çay yapamıyoruz.
Evet.
Çay çıkartamıyor. Sağlıklı mı değil mi o da belli değil. O gelen su.
Neresi sağlıklı ya? Fırat'tan geliyor.
Yani e, sularınızı hala tankerle taşıyorsunuz.
Evet, tankerle taşıyor.
Peki geçtiğimiz günlerde su verileceği söylenmişti. Verilmedi mi?
Ya su verilecek dedi. Önce yirmi dört Nisan'da dediler. Seçim bitti, yerel seçim gelmedi.
Hı hı.
yedi Haziran'dan önce gelecek dediler, gene gelmedi. Bu sefer on altı Ekim dediler. Bugün herhalde ayın yirmi sekizi, yirmi sekiz Ekim. Şimdi demiş ki biz depoya bırakmışız. Ha su depoya gelmiş, ha barajda durmuş. Ne fark var? Bize faydası olmaktan sonra depoya bırakmışsa ne şey var?
E, su, su sıkıntısı için giderilecek diye söz verildi. Çalışmalar başlatıldı. Suyunuz daha gelmedi mi?
Daha hala gelmemiş.
Yani sıkıntılı hala. Peki elektrik sıkıntısı var mı?
Yok, elektrik sıkıntısı yok.
Yol, altyapı,
Valla nasıl sorun onu bilmiyorum ki.
işsizlik var mı?
Evet, size çok.
Teşekkürler. İşsizlik sıkıntınız var. Ee, su, elektrik sıkıntıları var mı?
Su sıkıntısı vardı. Daha o gün su geldi.
Evet.
Yani şimdiye kadar su yoktu. Bir de en büyük sorunu zaten işsizlik yani. Buradan dış göç çok var.
Evet.
Mesela dışarı gidiyor, çalışmaya dışarı gidiyorlar. O yüzden bayağı sıkıntı var yani.
Çalışıyor musunuz?
Öğrenciyim şu an.
Öğrencisiniz.
Evet.
Öğrencilik hayatı bittikten sonra iş iş var mı?
Ee, mevsimlik, mevsimlik olarak mevsimlik bir işe gidiyoruz. Yani dış, evet.
Mevsimlik işe çıkıyorsunuz.
Evet.
Peki gençleri Hilvan'da istihdam etmek için ne yapılmalı?
Ee, yani iş yerleri açılmalı. Mesela gençlere yönelik meslek liseleri mesela şimdi açıldı. O yönde çalışmalar var ama hala sonuçlarını görmüş değiliz.
Evet.
Akrabalarım hepsi Antalya'da falan çalışıyor.
Yani Hilvan'da iş bulamadıkları için mi yoksa?
Ya mesela liseyi bitirdikleri zaman eğer bir üniversite falan kazanmadıkları zaman dışarı çıkıyorlar mecburen.
Evet.
Çalışma hayatı.
Teşekkürler. Eksikleri nelerdir?
Hilvan'ın eksikleri çok.
Birkaç tane sayabilir misiniz?
Su sorunu var, işsizlik sorunu var. Çok sorun var yani.
Su sıkıntınız çözülmedi mi?
Çözülmedi.
Halen devam ediyor.
Hı hı.
Peki geçtiğimiz günlerde su verileceği ve Atatürk Barajı'na tesislerin kurulduğu falan yönünde haberler çıkmıştı.
Bir gün, bir gün geliyor, iki gün gelmiyor.
Ya aynı sıkıntılar devam ediyor.
Ne gibi sıkıntılar var?
Hilvan'ın her sıkıntısı var. Hilvan'ın altyapı sorunu var. Hilvan'ın su sorunu, su su sorunu var. Zaten e, ben yirmi beş yaşındayım. yirmi senedir bu halkın suyu yok yani.
Peki geçtiğimiz günlerde suyla ilgili birkaç çalışma yapıldı. Haberlerde.
Kesinlikle işte e, Sayın e, Başkanımız şey geldi, Aslan Ali Bayık geldi, belediye başkanımız. E, suyunuz iki üç gün sonra ayın on beşinde su bırakılacaktı. O tesisatı doğru yapmadıkları için su bırakıldı ama mesela her yerden şey altyapı altyapı mesela su altyapı yaptılar. O altyapı düzgün yapılmadığı için e, su şeyleri düzgün yapılamadı ve bu sefer su bıraktıkları zaman da affedersin bütün şeyleri ortaya çıktı ve o suyu bırakmadılar. Tekrardan kestiler. Yine de ben ben bir senedir bu mekanı işletiyorum. Bir damla su yok mekanımda. Sesyonu yaptılar, düzgün yapmadılar. Altyapı yaptılar, düzgün yapmadılar. Yani yaptığı şeyler hiçbir şeyin düzgün yapmadılar yani.
Elektrik sıkıntısı var mı?
Elektrik sıkıntısı da var. Bir yağmur yağdı mı elektriğimiz gidiyor.
İşsizlik ne durumda?
İşsizlik de zaten ortada biliyorsunuz. Halkımız zaten yazın oldu mu herkes tarlada, toprakta. Ne bir iş imkanı var ne bir şey var. Hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey yok. Bu memlekette hiçbir şey yok yani. Esnaf görüyorsunuz perişan. Akşama kadar iki üç tane müşteri bekliyoruz yani.
Hilvan su sıkıntısı var. İşsiz, işsizlik sıkıntısı var.
Yani vatandaşların çoğundan su sıkıntısı olduğunu duyduk. Su sıkıntısı daha önce birkaç ay önce su verileceği söylenmişti.
Evet.
Suyunuz verilmedi mi?
Su bir gün verildi. Ondan sonra tüm kanalizasyonlar patladı. O dolayında daha yani bir kez verildi. Tekrar herhalde arıza mı çıktı ne oldu bilmiyoruz. Sular şu an yok. Evet, altyapı sağlam olmadığı dolayında sular gelmiyor yani bakıyorsun yani görüyorsunuz.
Altyapı. Evet.
Yani biz burada çay içeceğiz yok. Bir su içeceğiz yok. Yani yok. Banyo yapacağız su yok.
Ne zamandır bu sıkıntı, su sıkıntısını çekiyorsunuz?
Bu kendimizi görüp görmedikten beri suyumuz yok. Sadece kışın iki üç ay geliyor ondan sonra suyumuz yok.
Su ihtiyaçlarınızı nasıl karşılıyorsunuz peki?
Ee, telefon açıyoruz itfaiye. Bir gün telefon açıyor, bir hafta on gün sonra anca geliyor. Ne?
İçme suyu?
İçme suyu bak olmadığı zaman ne yapacağız? Gidip parayla alıyoruz.